Tüpraş var.
Tüpraş.
Evet. Levent Bey'den beğeni istiyorum.
Şimdi
Levent Bey, Tüpraş'ı sorarsanız beğeneceğim demiş.
Tüpraş'ın özellikle ana hareketinin ikinci dönemde olacağını düşünüyorum. Yani ikinci çeyrek itibariyle Tüpraş tarafında hareket olacağını ama bu sene içerisinde 240'lara doğru bir hareketlenme bekliyoruz ama o da benim için kafi bir toparlama. Ya şöyle düşünüyorum. Buralardan ya ben bir doğru portföy biriktireyim, kafam rahat olsun diyorsanız zaten Tüpraş, Forto'da tam biriktirecek yerde. Türk Traktör, Ereğli, işte Ege Endüstri, bunlar böyle uzun vade kafam rahat olsun kağıtlarının biriktirileceği yerler. Bunların tamamı bir portföy yapılırsa çok agresif bir portföy olmaz, çok defansif olur. Buraya başka ekler yapmak lazım. Perakende gıda gibi ekleri koymak lazım ama ben Tüpraş'ta hala, ya Tüpraş Forto'da benim için zaten ekstra ekstra dikkat edilmesi gereken kağıtlardan. Neden? Ben kısa vadede çok önemli bir reaksiyon beklemiyorum ama her sene içerisinde o hedeflere doğru iki kağıtta da hamle bekliyorum. O yüzden bu sene Tüpraş'ta beklediğim 230-240 attı. O da benim için kafi bir getiri.
Peki.
Geçen sene mesela hep şöyle bir şey var ya, Tüpraş'ta gitmiyor. İyi de geçen sene 210 dedik. Neredeyse orayı gördü. Yani aslında gidiyor. Fakat o 210'a geldiği zaman aldığımız zaman bekletiyor işte. Sorun oradan kaynaklanıyor. Orada benim de mesela şöyle bir hatam oluyor. Yayınlarda ben beğenerek anlatıyorum ama mesela hedef diyorum ki 210 zaten 195'te şunu belirtmek lazım. Abi almamamız gereken ufak kar alabilir. O yüzden şey demeye başladım mesela, daha zamanı var. Evet beğeniyorum kağıdı ama teknik olarak buradan almam diyebiliyorum.